Bireysel Genç Girişim Programımız diye bizim bir genç girişimciler için hazırladığımız bir program var. Burada henüz fikir aşamasındaki girişimcilerimizi destekliyoruz. Henüz şirketi olmayan. Bu fikir aşamasındaki başvurularını da Türkiye çapında şu anda 49 tane uygulayıcı kuruluşumuz var. Her şehirde var. Uygulayıcı kuruluşumuz ya da bir işbirliği kuruluşu. Türkiye çapında istediği, kendisine en yakın gördüğü, isterse tematik alanda çalışan uygulayıcı kuruluşlarımız da var. Bunlardan herhangi birine giderek başvurusunda bulunabilir. Çok yeni oldukları için ve tecrübesiz oldukları için bu uygulayıcı kuruluşlarımızın ana sorumluluğu hem bu başvuruları almak hem de onları girişimcilik alanında ilk mentörlüklerini, eğitimlerini vermek. Uygulayıcı kuruluşlarımızı seçiyoruz biz. Pek çoğu da bu teknoparklarımız zaten. Teknoparklarımız var, bunların içerisinde üniversite teknoloji transfer ofisleri var, sanayi kuruluşları var, hatta girişim sermayesi fonları bile var. Sanayi kuruluşları var dediğim gibi, bankalar bile var. Yani ekosistemde girişimciye faydalı olabileceğini düşündüğümüz gruplar konsorsiyum halinde başvursunlar istedik. Bu uygulayıcı kuruluş çağrımız bizim ilk önce ilk 13 kuruluşla başladı, 17'ye çıktı, 20'ye çıktı, 60'a çıktı ama en son artık bu finans kuruluşlarını da içine alarak, sanayi kuruluşlarını da içine alarak Türkiye çapında 149 kuruluşa ulaştı. Her fikir kaynağa ulaşamıyor. Toplantıda da bahsetmiştim. BİG programına bugüne kadar yaklaşık 49 bin iş fikri başvurusu geldi. 2012 yılından bu yana. Bunu böyle bir damıtılma sistemi gibi düşünün. Yaklaşık işte 48-49 bin iş fikri başvurusu geldi. Bu uygulayıcı kuruluşlar bunları bir ön elemeden geçirdiler. Bazıları ticarileştirilebilir bulunmadı, bazısı uygulamaya uygun bulunmadı. İlk elemesinden geçenler arasından da uygun gördükleri yaklaşık 19 bin, 20 bin civarında girişimciyi de eğitim programlarını aldılar. Oradaki eğitimler sonucunda da o iş fikrinin piyasayla uyumunu test ettiler. Uygun olup olmadığına göre belki pivot ettirdiler, belki farklı bir yöne doğru yönlendirdiler. Piyasadaki açıkla ürünün sağlamasını çalıştılar birlikte. Bu süre boyunca da eğitim alanlardan yaklaşık 6.000 girişimciyi TÜBİTAK ikinci aşamada değerlendirilmek üzere gönderdi bu uygulayıcı kuruluşlar. Bu 6.000 iş fikrini de TÜBİTAK kendi alanlarında uygun panellerde değerlendirdi. Panelistler yaklaşık işte 5 kişiden oluşuyor ekip. İçlerinde o konuyla ilgili akademisyenler var, sanayiciler var, eski girişimciler var, yatırımcılar var. Onların puanlamasına göre de seçilen toplamda işte 2140 tane iş fikri şirketleşmeye hak kazandı ve TÜBİTAK'tan aldığı destekle şirketlerini kurup projelerini gerçekleştirdiler.
Biz Avrupa Yeşil Mutabakatı ile uyumlu alanlarda çıkıyoruz. Eskiden bu tematik alanlarımız yoktu ama 2018'den beri 6 tematik alanda çağrıya çıkıyoruz zaten. Akıllı ulaşım, akıllı imalat sektörü, enerji ve temiz teknolojiler, sağlık ve iyi yaşam, sürdürülebilir tarım ve beslenme ve iletişim ve sayısal dönüşüm olarak. Başka destekler de var. Sadece yatırım değil, yeşilde de öyle. Yeşil alanında özel olarak yürüttüğümüz bir program var. İçerideki girişimcilerimizin büyük bir kısmı onlardan. Birleşmiş Milletler'le birlikte yürüttüğümüz, oranı UNIDO ile birlikte yürüttüğümüz Küresel Temiz Teknolojiler Programımız var. Temiz teknolojiler alanında çalışan girişimcilerimizin uluslararasılaşmasını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Küresel Temiz Teknolojiler Programı ilk 2014'te başladık. 2022'de de ikinci fazına başladık. İkinci fazla birlikte girişimcilerimize hem hızlandırma hem eğitim, bunun yanında da bir de yatırım imkanı sunmak istiyoruz. Hem TÜBİTAK olarak biz de yatırım yapıyoruz, hem de hem ulusal hem uluslararası temiz teknolojiler alanında yatırım yapan girişim sermayesi fonlarıyla buluşturuyoruz. Geçen sene açmış olduğumuz çağrıya 93 başvuru aldık. Bunların arasından bir sene süren bir eğitim ve hızlandırma programından geçtiler. En son gelen mentörlerinin bir kısmı da yurt dışından geliyor bunun. Yapılan bir yarışma sonucunda da ilk üçe girenleri Viyana'ya gönderiyoruz, Türkiye'yi temsil etmek üzere.